E, irdelerdik. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Dünya romanına da, e, dünya edebiyatına da vakıf bir ortam. Onun için Ahmet e, rahmetli televizyonlarda da e, diğer bulunduğu bütün ortamlarda da olmuyor. Şimdi inşallah gençlerin de o e, e, kütüphanede e, rahmetli Ahmet Kekeç'in e, adını verdiği bir kütüphane açtı. Bu çok önemli bir faaliyetti. Burada gençlerin yetişeceğini, en azından e, çalışma sahaları olarak e, kültür faaliyetleri e, içerisinde e, Ahmet Kekeç'in adının verildiği bir mekanda e, bu çalışmalarını, gerek okul çalışmaları, gerek başka faaliyetlerini yapmaları e, çok önemliydi bence. Bu bakımdan e, belediyemizi de e, burada herkesin huzurunda tekrar tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten çok farklı bir kültürel hareketlilik var. Düşünce hareketleri var, düşünce merkezleri var. Ee, işte o zamanların en e, popüler gençlik merkezleri, işte bir Milli Türk Talebe Birliği var. Ee, Boğaziçi çevresi var. Hayırlarda Yarış Cemiyeti denilen bir yer var. Buralar gençlerin toparlanıp e, bir araya gelip e, hem kültür ortamlarını konuştukları, hem hemhal oldukları, halleştikleri e, mekanlardı.
Yani eserleri var babamın. Yazdığı kitaplar var, yazıları var. E, onu babamı tanımak için, yani sadece babam için demiyorum, herhangi birini çok iyi tanımak için yapılması gereken şey yazdıklarını okumaktır. Yani onun dışında çıkıp böyle biriydi, şöyle biriydi dediğimizde aslında onun yazdıkları kadar tesir bırakamıyoruz. Ee, babam da Ahmet Kekeç de edebiyattan geliyor. Yani Malatya'da doğdu. Ee, yirmi yaşına kadar Malatya'da yaşadı ve e, her zaman babaannem geçen sene bir röportaj verdiğinde şöyle diyordu: kimse dokunmaz, odasına geçer okurdu gibi bir ifadesi vardı babaannemin. Hakikaten bunu elli dokuz yaşına kadar sürdürdü. Bu kadar çok kitap okuyan, yani bunu gerçekten objektif söylüyorum, bu kadar çok kitap okuyan birisi ben görmedim. Yani tanışmadım. Ee, bana kırk bin kitaplık bir kütüphane bıraktı miras olarak. Ee, ve e, bunu da e, kimse keyif için yapmaz. Yani keyif için kırk bin kitap biriktireyim, kitap okuyayım. Çünkü kolay bir iş değil, eziyet. Sabah beşlere altılara kadar e, okurdu, bir şeyler anlamaya çalışırdı. E, bir insan artık bir süre sonra e, beyni iflas eder. Yani hakikaten o kadar e, Hayatının içine almıştı okumayı. Bunu mücadele için yapıyordu. İşte bir şeyin mücadelesi için yapıyordu. Şu an benim gördüğüm, tabii bunun yeri bura değil. E, bu mücadelenin kıymetinin bilinmediği bir dönem yaşıyoruz. E, İnşallah düzelir.
E, Ahmet Kekeç'in e, ilk tanıdığımız günde olduğu gibi kendisine veda ettiğimiz günde de aynı anlama tekabül eden bir kişilik olması benim gözümde onu bir simge yapmıştı her zaman. Ben Ahmet Kekeç'le doksanlı yıllarda tanıştım. doksanlı yılların ikinci yarısında e, bir Kur'an kursunda okuyordum o dönemlerde. Özellikle Ahmet Kekeç'i iki Akit'te yazıyordu o zamanlar. Hem evde aboneydik, eve geliyordu gazete. Bir Ahmet Kekeç'i okuyorduk, bir de Hasan Karakaya'yı. Hasan Karakaya başka türden bir güç <laughs> veriyordu insana. Fakat Kekeç'in yol gösterici bir tarafı vardı. Dedim ki Ahmet Kekeç bir simge. Neyin simgesi? Benim açımdan vefanın simgesi. Yani doksanlı yılların ortasında yazılarını açıp okuduğumda oradan takip ettiğim temaları ben iki bin onlu yıllarda da yine Star Gazetesi'ndeki yazılarından takip edebiliyordum. Üniversitede çalış, ilk başladığımda çalışmaya İzmir'deydim o zamanlar. Her gün işte haftada birkaç gün yazıyordu. Her gün de yazmıyordu rahmetli. Ee, Star Gazetesi'ni alıp yazısını okuyup o şekilde güne başlardım. Tekrar söylüyorum, böyle politik olan bir insan falan değilim. Sadece o yazının o lezzeti, o edebi lezzetini o köşe yazılarında bile yaşatabilmiş bir insandım. Romanlardan beş saatte yazılıp iki saatte okunan romanlardan başka bir şeyin okunmadığı ve tırnak içerisinde